Gez gez dünyayı, dolaş köy köy Anadolu'yu. Her evde bir hazine bulursun sen umudu. Gez gez dünyayı, dolaş köy köy Anadolu'yu. Her evde bir hazine bulursun sen umudu. Gez gez dünyayı, dolaş köy köy Anadolu'yu. Her evde bir hazine bulursun sen umudu.
Arkadaşlar herkese yeni bir serüvenden daha merhaba. Bugün neredeyiz? Beyşehir'deyiz. Evet, Beyşehir, yanlış duymadınız. Aslında halk arasında Beyşehir olarak biliniyor. Fakat tabii biz Beyşehir olarak biliyoruz. Burası Konya'nın güzide ilçelerinden ve en güzel ilçelerinden birisi. Biliyorsunuz Beyşehir Gölü de, yani Türkiye'nin üçüncü büyük gölü de burada arkadaşlar. Tabii buraya gelmemizin çok daha anlamlı bir sebebi var. Sevgili Abdullah Hocam buralı, Beyşehirli, burada doğmuş büyümüş. Bu kadar bölüm çekmişiz artık herhalde Abdullah Hocam memleketine de gelmeden olmazdı. Ama gerçekten burası gelmeye değer. Şimdi tüm güzellikleriyle burayı sizlere dilimiz döndüğünce anlatmaya ve göstermeye çalışacağız. Hadi gidelim. Şu anda Beyşehir merkezdeyiz arkadaşlar. Taş Köprü'nün oradayız. Bakın şöyle bir şöyle açılan dere şeklinde böyle şehrin içerisinden. Hocam da bu arada merhabalar. <laughs> Ee,
Merhabalar. Burası, burası dere değil, burası Osmanlı döneminin ilk sulama projelerinden kaynaklanan Almanların yaptığı taş köprü.
süper hocam.
Benim çocukluğumda buradan arabalar geçiyordu. Bugün geçmiyor ama burada bekler, biri geçer, diğeri geçerdi. Şimdi tabii o zamanlar en fazla yirmi otuz belki elli tane araba vardı. Bugün yüzlerce araba var. O yüzden yeni bir köprü yapıldı. Haliyle gölün suyu Çekildiği için de böyle gördüğünüz gibi su daha seviyesi düştü. Beyşehir değil, gittiği yer Seydişehir tarafı.
Burayı sanki ben şeye benzettim. Hani Şanlıurfa'da Balıklı Göl var ya.
Evet. Ama bu, bu daha uzun.
Sanki
Bu Seydişehir'e kadar gider burası. Anamas Dağları'nın karları fazla olmayınca, fazla kar yağmayınca Anamas Dağları'na buranın suyu da azaldı. Bu arada Beyşehir'den bahsetmişken biraz tarihinden de değinmek isterim. Beyşehir'in e, antik çağdaki adı Karalis'tir.
evet.
Karalis e, tabii Grek dönemi, Bizans dönemi. Yanı sıra burası Karalis. Bir de gölün altında bir şehir daha var. Orası da Karalya. Karalya şehri var. Tektonik bir göl biliyorsunuz burası. Ve karşıda Anamas Dağları var. Anamas Dağları denmesinin sebebi bir gün çocuk, bir çocuk, tabii bu bir efsane, onu baştan söyleyelim. Bir çocuk yumurta çalar. Annesine gelir. Annesi de yumurtayı çocuğa şey yapar. Aferin oğlum der. Sonra çocuk bir daha çalar, bir daha çalar. Hırsızlığı büyütür. Tabii bu iş büyüyünce ve annesi de küçükken o yumurta çaldığında müdahale etmediği için e, çocuğu çok büyük şeyler çalmaya başlayınca idam etmeye kalkarlar. Ve orada çocuk anam as diye bağırır. Yani anamı as. Benim suçum yok. Bunu bana öğreten anamdı. Annemdi. Anam as. Anamas diye bağırdığı iddia edilir. O yüzden de bu Torosların uzantısı olan e, dağların adı Anamas Dağları'dır.
Bakar mısınız ya? Çok iyi. Çok iyi ya. Hocam burada mesela böyle kayıklar var. Kayık turları yapılıyor mu?
Yok, onlar balıkçı kayıkları.
Ha, balıkçı kayıkları.
Ama tekne turları var.
Evet, böyle bir
Böyle bir köprü.
köprü. Bakın tarihi şuradaki görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Aslında bu şekilde ama dediğiniz gibi hocam birazcık böyle bir bu bölge dolu muydu?
Buralar hep doluydu bak. Şeyler vardı, ıslah vardı tabii. Ve kenarda bakın şeyler var. Debi, suyu debisini ölçen ölçekler hala var. Beyşehir'in sembolüdür bu köprü. İkinci olarak da Eşrefoğlu Camii'dir.
Beyşehir'deyiz. Ee, Türkiye'yi gezmeye devam ediyoruz. Şu anda gerçekten yine harika bir e, hava soluyorum. Yani şöyle aslında Türkiye'nin her köşesine gittiğinizde oradaki farklı havayı, o yörenin katmış olduklarını böyle gördüğünüz zaman çok mutlu oluyorsunuz. Çünkü mesela buradaki yapılar daha farklı, yıllarca bu şekilde beslenmesi, burada bu şekilde kalması, evlerin bu şekilde mesela gözükmesi. Örnek veriyorum, Ege'de mesela böyle bir <laughs> çatı göremeyiz hocam. Yani en kötü yani.
Doğru.
Burada serpme kahvaltı göl kenarında.
Tabii. Karşıda Beyaz Parkımız var. Ben çocukluğumdan beri adı Beyaz Park'tır oranın.
Beyaz Park. Evet.
Orada da balık restoran.
Tabii bizim çocukluğumuzda buraya turistler çok gelirdi. Kamp, ara, kamp yaparlardı. İleride Etibank plajı var. Onun ilerisinde Üstünler plajı var.
Evet.
Üstünler plajında Kızılay Gençlik kampları yapılırdı. Şimdi e, Karaburun plajımız var. Şu anda aktif.
Evet.
Oraya da tabii aynı şey gibi yani kum, deniz, sahil, hani böyle güneş falan yapıyoruz ya.
Evet hocam.
Aynısını Beyşehir'de yapabilirsiniz. Karaburun plajında zaten tek giriş ücreti veriyorsunuz. yirmi dört saat girip çıkabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Yani bir şey unuttuğunuzda gidip gelebiliyorsunuz. Yani Karaburun plajını tavsiye ederim. Hiç denemeyenler için, farklı bir tatil yeri arayanlar için, farklı bir deniz arayanlar için. Ama burası deniz değil, buranın farkı suyunun tatlı olması.
Evet ya aslında hocam bizim amacımız da bu birazcık unutulmuş, e, arka planda kalmış bu tarz yerleri biraz da takipçilerimize göstermek ve buradaki aslında tarihi görmelerini sağlamak.
Tabii.
Yani biz istiyoruz ki bu videoyu izledikten sonra siz buraya gelin, buraları görün, değil mi hocam?
Tabii. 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 Yani buyurun hocanızın memleketini bir görün.
Buraya tadın.
Ben burada doğdum.
Evet.
Ama diyorum ya hep Ispartalıyım, Konya doğumluyum. İşte ben bu şehirde doğdum. Bu tarihi yerde doğdum.
Harika.
Beylerbeyi Eşrefoğlu Bey'in şehrinde doğdum. Selçuklu şehridir. Ama ilçe olması bin sekiz yüzlü yılların başıdır.
Evet.
Selçuklu döneminde bir ilçe olarak e, yapılıyor. Ve sembolü hala aynı Konya'nınkine benzer iki başlı kartaldır Beyşehir'imizin de.
Çok güzel. Harika. Gerçekten ben büyülendim. Gerçekten yine mükemmel bir duygu hissediyorum. Harika arkadaşlar. Yani gezmek harika bir şey ama yeni yerler görüp yeni kültürler öğrenmek çok daha güzel.
Burada gördüğü gibi yine Roma'dan kalıntı eserler var.
Bunlar yine Roma kalıntısı.
Burası avlusu herhalde.
Burası avlu.
Harika. Tabii burada yine böyle eski evler de görebiliyoruz. Antikacılar çok hocam burada, değil mi?
Tabii, tabii.
Çok fazla antikacı var arkadaşlar. Yani aslında şöyle antika severler için de uğrak bir nokta diyebilir miyiz? Çünkü çok fazla var yol üstünde.
Yerler çok ama e, benim işime yarayanı antikacılarda kağıt paralar falan da oluyor ya.
Evet.
Benim de uluslararası kağıt para koleksiyonum var biliyorsun.
Evet.
yüz kırk beş ülkeyi tamamladım. iki yüz, evet, iki yüz iki ülkeden yüz kırk beşi para oldu.
yüz kırk beş ülke. Ha, evet hocam, Ürgüp'te bir e, para bulmuştuk size.
Hepsi. Evet. Evet. Üç tane bulmuştuk.
<laughs>
İzleyicilerimiz hatırlayacaktır. Tam e, Uçhisar'ı çekeceğimiz zaman bu şeylere girdiğimizde, peri bacalarının içerisinde nasıl yapıldığını görmeye girdiğimizde orada bulmuştum.
Evet.
Şimdi e, Taş Medrese'yi göreceğiz. Kale kapısını çekeceğiz. Oradan da Beyşehir'i bitireceğiz.
Süper.
Aslında çok şey var.
Heh.
Çok şey var ama e, zaman yok. Bir de izleyicilerimizi sıkmak istemiyoruz. Böyle Beyşehir'imizin önemli tarihi yerlerini anlatmaya çalışıyoruz dilimiz döndüğünce.
Aslında belki bilinmeyen demeyelim hocam da unutulmuş hani ya da değil mi?
Maalesef, evet, maalesef. Mesela şu Belediyesi'nde gördüğünüz dükkanlar sekiz yüz yıl önce, dokuz yüz yıl önce yine aynı böyle dükkan.
Evet.
Küçük küçük böyle. Belediyesi'nin anlamıyla.
Yine böyle küçük esnaf varmış aslında.
Böyle para bozanlar demiş. Change office diyoruz şimdi.
Evet.
Change office'ler mesela ya da altın gümüş alıp satanlar. Böyle ayakkabıcılar, küçük iş yapanlar.
Evet.
Küçük iş yerleri. Şöyle hemen girişinde Kültür ve Turizm Bakanlığımızın bir tabelası.
İsmail Ağa Medresesi.
Evet. bin üç yüz altmış dokuzda yapılmış.
Yani üzerinden yedi yüz yıl mı hocam?
yedi yüz sekiz yüz arası. Baktığımız zaman ne anlıyoruz? Selçuklu. Giriş şekli, yanlarda yine iki tane mihrap bir yer. Süsleme bezemeler aynı. Bunu daha öncesinde Ağzı Karahan'ın girişinde gördük. Hatırlayan e, izleyicilerimiz mutlaka olacaklardır. Yine kitabesi ve şeyleri, süslemeleri, bezemeleriyle Selçuklu olduğu ayan beyan ortada. Konya'daki İnce Minare'ye de gitseniz böyle. Ağzı Karahan e, dediğimiz e, hana gitseniz de böyle. Hep girişler böyle. Bugün Eşrefoğlu Camii'nin girişleri buna benzer.
Evet.
Birebir aynı değil ama benzer. Hep benzer birbirine.
Harika hocam ya burası.
Evet. Evet, burası da Beyşehir'imizin meşhur kale kapısı.
Beyşehir'de zamanında bir kale var ve onun girişi son göreceğimiz yer Beyşehir'de tarihi olarak burası.
Şimdi üsttekiler hocam şu
Burası orijinal aslında onlar.
Hı hı.
Burası restore edildi ama işte güzel olmadı. Özellikle tavan tarafına bakarsanız orijinal yapıyı görebilirsiniz altında taşlarda. Orijinal yapı.
Alt bölümü. Şu alt bölümdeki taşlar orijinal arkadaşlar.
Bunlar kalenin orijinal kalıntıları şu yerdekiler.
Evet.
Bu da bir sembolik olarak bu taşlar üzerine bina edilmiş, biraz yükseltilmiş.
Ya biraz herhalde yani resmedilmiş değil mi?
Benzetilmiş, evet fikren resmedilmiş, benzetilmiş. Yani zemin orijinal. Bu gördüğünüz bölüm orijinal.
Şu bölüm.
Evet, şu bölüm orijinal. Böyle gelirsek şu kısım orijinal.
Evet. Zaten hocam şeylerden belli.
Oradan da kitabeyle beraber görüyoruz. Evet.
Yani orijinal bu taşlar falan.
Şöyle buradan bakarsak daha yani nereye geldik, kime geldik? Karşıda kitabesi de mevcut.
Evet.
Tavan kısımlarıyla bu bölüm orijinali.
Şu mermerli şey değil mi?
Evet evet. Evet, heh, kitabe.
O orijinal.
Yok orijinal değil. O sonradan sonradan yapıldı.
Değil mi? He.
Yani zaten orijinal mi değil mi hemen belli oluyor. Restore edilen yerler, orijinal yerler tavanlardan görebilirsiniz. Kale kapısıyla beraber.
Evet.
Burası da Beyşehir'imizde göreceğimiz son yerdi.
Burası kaç senesi hocam?
Selçuklu, Selçuklu. Tabii tabii Selçuklu.
Selçuklu yine.
sekiz yüz dokuz yüz.
Yine sekiz yüz dokuz yüz yıllık bir tarihin içerisindeyiz arkadaşlar. Beyşehir'deki tarihi yerleri de hep beraber gezdik. Yani açıkçası böyle nacizane anlatmaya çalıştık. Hocamla birlikte teşekkürler ona da buradan e, teşekkürlerimi sunuyorum. Çok güzel anlattı, bahsetti. Umarım Beyşehir'e gelmek istemişsinizdir. Gerçekten bu bölgeye gelmelisiniz. Şu an belki hani çok fazla turist olmayabilir, işte çok fazla böyle bir hareketlilik olmayabilir ama burası görülmeye değer. Yani eğer gerçekten tarihten hoşlanıyorsanız ve tarihi çok seviyorsanız arkadaşlar mutlaka buraya ilk fırsatta gelin diyorum. Sizi çok seviyorum. Diğer bölümde farklı bir serüvende görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.